Herkese merhabalar. T D K Rüzgarı serimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Bugün anlamı bilinmeyen kelimeler üzerinde duracağız. Ayrıca kaynağımız yine T D K'nin sözlüğü olacak. Hemen başlayalım. İlk kelimemiz denemelerde de karşınıza çıkabilecek bir kelime kanıksamak. Anlamına bakıyoruz. Çok tekrarlama sebebiyle etkilenmez olmak, alışmak, bıkkınlık getirmek anlamları var kanıksamak kelimemizin. E, cüm-, e, örnek cümlesine bakıyoruz. Zayıf almayı o kadar kanıksamış ki en düşük notu almasına rağmen gülüyordu. E, yani bu duruma o kadar alışmış ki ha, e, en düşük notu almasına rağmen gülüyormuş. E, kanıksamak, alışmak diyoruz. İkinci kelimemize bakıyoruz. Tenkit, eleştiri. Yapılan tenkitler ona projesini geliştirmede yardımcı oldu. Yapılan eleştiriler. Bu zaten edebiyatta da karşınıza çıkabilecek bir kelime. Tenkit, eleştiri demek. Bunu da aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Yadsımak e, da bizim üçüncü kelimemiz oluyor. Anlamına bakıyoruz. Yaptığı bir işi, söylediği sözü veya tanık olduğu bir şeyi yapmadığını, bilmediğini söylemek, inkar etmek. Yadsımak, inkar etmek. E, e, cümlesine bakalım. Söylediklerini sonradan yadsımış, duyduğu güvensizliği ortaya koymuştur. Selim İleri'nin eserlerinden birinden alınmış. Yani söylediklerini sonradan yadsımış, e, inkar etmiş, duyduğu güvensizliği de ortaya koymuş. Yadsımak, inkar etmek anlamı var. Peki başka ne anlamı var? İlgili, bağlı bulunduğu bir şeye yabancı kalmak. Nasıl yani? Değerlerimizden kopmadan, şanlı geçmişimizi yadsımadan bir orta yol aramalıyız. Şanlı geçmişimizi yabancı kalmadan bir orta yol aramalıyız demiş o zaman İnci Aral. Bir başka anlamı da var olan bir şeyi yok saymak. Yani yok saymak, inkar etmek, yabancı kalmak anlamları var yadsımak kelimesinin. Bu kelimelerle ilgili cümleler de e, kurarsanız yorumlara kafanızda iyice pekişir diye düşünüyoruz. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.